Japonya'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Dostlar, bugün size Japonya'da ikinci el büyük bir mağazayı göstereceğim ve burada ürünler hakkında size ufak bilgiler vereceğim. Şimdi biz neredeyiz? Tokyo Higashi Kurume, yani eyalet Tokyo eyaleti belediyesi de Higashi Kurume Belediyesi. Dostlar, böyle büyük bir market, mağaza pardon. Bunun içinde hem arkadaşlar aksesuar, takı aksesuarları, hem ayakkabılar hem elbiseler ve yüzlerce malzeme var. Bunlar hakkında size bilgi vereceğiz. Hadi videoya geçelim. Dostlar, öncelikle altınlardan bahsedelim. Şöyle 29 gram bir altının fiyatı 269.500 Japon yeni. Yani fiyatı 32 milyara falan denk geliyor tahmini olarak. Şöyle yüzüklerimiz var. Bunlar, burada altınlar çok pahalı arkadaşlar. Şöyle mesela şöyle yüzükler de var. Dostlar, şu markanın bende silver kalemi var. Şu markanın. Burada fiyatı 40 bin yen. Yaklaşık 5,5 milyar falan ediyor. Şöyle zarif kolyeler var. Fiyatları çok pahalı. Dostlar, şöyle ikinci el saatler var. Ha, şunu göstereyim mesela. Şunun fiyatı 16.500 yen. Invicta diye bir marka. Güzel görünüyor. Şöyle var mesela. Gaslock 44.000 Japon yeni, 5,5 milyar falan. Arkadaşlar, bu ayakkabılar nedir bilen olursa yazsın. Şuna bak. 5,5 milyar. Jordan sanırım, bu Jordan oluyor. Şu da Air. 14.000, bunun fiyatı ucuz mesela. Şu da 14.000 yen. Normal bunları her yerde alabilirsiniz. Şu 20.000 yen. Bunlar büyük oldukları için şöyle de kaliteli çantalar var bayanlar için. Şunun fiyatı mesela Michael Kors bir çantanın fiyatı 40.000 Japon yeni. Mesela bende şunun o gösterdiğim markanın aynısından var. Silver ama. Full silver. Şunun da K18 olanı var bende. Ha, şunun gibi. Silver'ı. Louis Vuitton'un çantaları var. 49.000. Mesela şu Louis Vuitton'un 69.000 yenlik olanı var. Şöyle Louis Vuitton'un çantaları da var. Bunlar çok pahalı arkadaşlar ya. 50.000 yen. Yaklaşık 7 milyar. Bu da dostlar erkek ikinci el ürünler. Şunun fiyatı 220 lira. Yani 250 lira falan geliyor. Timberland. Şu normalde pahalı herhalde. Buradaki fiyatı 350 milyon TL. Takip edin dostlar. Görüşmek üzere.